Antik Yunan mitolojisinin derinliklerinden yükselen bir hikaye binlerce yıldır insanlığın hayal gücünü meşgul ediyor. Bu, Girit'in efsanevi kralı Minos'un ve onun korkunç sırrının hikayesi. Minos Labirenti hem büyüleyici bir efsane hem de arkeolojik bir merak konusu olarak karşımıza çıkıyor. Bu karmaşık yapı, içinde yarı insan, yarı boğa bir canavarın yaşadığı söylenen, çıkışı olmayan bir hapishane olarak anlatılır. Peki, bu devasa ve karmaşık yapı gerçekten var oldu mu? Yoksa sadece antik çağların zengin hayal gücünün bir ürünü müydü? Bugün bile bu soru tarihçileri, arkeologları ve mitoloji meraklılarını derinden düşündürüyor. Minos Labirenti gerçek ile efsane arasındaki o ince çizgide salınan, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Bu içeriğimizde bu kadim gizemin peşine düşecek, efsanenin katmanlarını aralayacak ve arkeolojik bulguların ışığında gerçekliği sorgulayacağız. Her şey Girit kralı Minos'un tanrılarla yaptığı bir anlaşmayla başlar. Minos, Poseidon'dan bir boğa ister ve karşılığında onu kurban edeceğine söz verir. Ancak Poseidon'un denizden gönderdiği bembeyaz, görkemli boğa o kadar güzeldir ki Minos onu kurban etmeye kıyamaz. Bu ihanet tanrıların öfkesini çeker. Poseidon, Minos'un karısı Pasiphae'yi boğaya karşı delicesine bir aşkla lanetler. Bu sapkın birleşmeden yarı insan, yarı boğa bir yaratık doğar. Minotaur. Minotaur vahşi doğası gereği insan etiyle beslenmek zorundadır. Kral Minos bu korkunç canavarı halkından ve dünyadan saklamak için Atinalı mimar Daidalos'a eşi benzeri görülmemiş bir yapı inşa etmesini emreder. Bu yapı içinden çıkılması imkansız, karmaşık koridorlardan oluşan devasa bir labirenttir. Labirent tamamlandığında Minotaur içine hapsedilir. Ancak canavarın beslenmesi gerekmektedir. Minos, Atina'ya karşı kazandığı bir savaşın ardından her dokuz yılda bir yedi genç erkek ve yedi genç kızın Minotaur'a kurban olarak gönderilmesini şart koşar. Bu genç kurbanlar, labirentin derinliklerinde kaybolmaya ve canavarın yemi olmaya mahkumdur. Atina'nın bu acımasız kaderine son vermek için kahraman Theseus gönüllü olur. Girit'e doğru yola çıkar ve Minos'un kızı güzel prenses Ariadne'nin dikkatini çeker. Ariadne, Theseus'a aşık olur ve ona labirentten çıkış yolunu bulması için sihirli bir ip yumağı verir.
Theseus, Ariadne'nin ipini takip ederek labirentin en derin noktasına ulaşır. Orada Minotaur ile yüzleşir ve onu öldürür. Ardından ip yumağını geri sararak labirentten sağ salim çıkmayı başarır. Bu efsane, antik dünyanın en bilinen ve en etkileyici hikayelerinden biri olarak günümüze kadar ulaşmıştır. Yüzyıllar boyunca Minos Labirenti sadece bir efsane olarak kabul edildi. Ancak yirminci yüzyılın başlarında İngiliz arkeolog Arthur Evans'ın Girit'teki çalışmaları bu efsanenin kökenlerine dair çarpıcı ipuçları sunacaktı. Evans, bin dokuz yüzlü yılların başında Knossos'ta kazılara başladı. Kısa sürede toprağın altından devasa bir yapı kompleksi ortaya çıktı. Bu, Minos uygarlığının kalbi olan Knossos Sarayı'ydı. Saray, Evans'ın ve tüm dünyanın hayal gücünü zorlayan bir büyüklüğe ve karmaşıklığa sahipti. Çok katlı yapısı, yüzlerce odası, dar koridorları, merdivenleri ve avlularıyla Knossos adeta bir labirenti andırıyordu. Bu keşif, Minos Labirenti efsanesinin gerçek bir temele dayanabileceği fikrini akıllara getirdi. Evans, Knossos Sarayı'nın efsaneye ilham veren gerçek labirent olabileceğini öne sürdü. Sarayın duvarlarında ve kalıntılarında boğa figürleri ve boğa atlama ritüellerini tasvir eden freskler bolca bulunuyordu. Bu sanatsal betimlemeler Minos kültüründe boğanın merkezi bir rol oynadığını gösteriyordu. Bu durum Minotaur efsanesiyle doğrudan bir bağlantı kuruyordu. Boğa kültünün somut izleri efsanenin sadece bir masal olmadığını, aksine Girit'in antik dini ve kültürel pratiklerinden beslendiğini düşündürüyordu. Knossos Sarayı, mimari karmaşıklığı ve boğa motifleriyle Minos Labirenti efsanesine en güçlü arkeolojik kanıtı sunuyordu. Ancak bu hikayenin sonu değildi. Knossos Sarayı'nın keşfi Minos Labirenti'nin gerçekliğine dair heyecan verici bir kapı aralasa da tüm tarihçiler ve arkeologlar Evans'ın yorumuna katılmadı. Bazı araştırmacılar Knossos'un sadece büyük ve karmaşık bir saray olduğunu savundu. Onlara göre bu yapı efsanedeki gibi bir canavarı hapsetmek için özel olarak inşa edilmiş bir labirent değildi. Labirent benzetmesinin Girit halkının karmaşık sosyal yapısını veya dini inançlarını sembolik bir anlatımı olabileceği öne sürüldü. Minotaur'un kendisi de insanın içindeki vahşiliği, ilkel dürtüleri veya bilinçaltındaki korkuları temsil eden bir metafor olarak yorumlandı. Bu bağlamda labirent, bu vahşiliği zapt etme veya kontrol altına alma çabasının bir sembolü haline geliyordu. Girit'in coğrafyası ve antik yerleşimleri de bu teorilere katkıda bulundu. Adanın dağlık ve engebeli yapısı, karmaşık mağara sistemleri ve dar geçitleri antik çağ insanları için doğal bir labirent algısı yaratmış olabilirdi. Bu tür karmaşık doğal oluşumlar zamanla efsanelere dönüşerek bugünkü Minos Labirenti hikayesini şekillendirmiş olabilir.
Efsanelerin zamanla büyüyerek, abartılarak ve farklı kültürlerin etkisiyle değişerek bugünkü halini aldığı bilinen bir gerçektir. Minos Labirenti de Girit'in zengin kültürel mirası, dini ritüelleri ve coğrafi özellikleri harmanlanarak ortaya çıkmış, nesilden nesile aktarılmış bir anlatı olabilir. Bu alternatif yorumlar, efsanenin sadece tek bir arkeolojik keşfe indirgenemeyecek kadar derin ve çok katmanlı olduğunu gösteriyor. Knossos Sarayı'nda yapılan kazılarda arkeologlar dikkat çekici bir sembolle sıkça karşılaştılar. Çift taraflı balta. Bu sembole Labrys adı verilir ve Minos kültüründe önemli bir dini ve kültürel anlam taşıdığı düşünülür. Labrys, sarayın duvarlarında, mühürlerde ve çeşitli ritüel objelerinde bolca bulunuyordu. Bazı dil bilimciler ve tarihçiler, labirent kelimesinin kökeninin bu labrys kelimesinden geldiğini öne sürdüler. Bu teoriye göre labirent aslında Labrys'in yeri veya çift taraflı baltaların evi anlamına geliyordu. Eğer bu teori doğruysa Minos labirenti bir canavarın hapsedildiği mimari bir yapıdan ziyade Labrys kültünün merkezi olduğu bir tapınak veya kutsal alan olabilirdi. Bu durum efsanenin dini ritüellerden doğmuş olabileceği çıkarımını güçlendiriyor. Belki de labirent, boğa kültüyle ilişkili karmaşık törenlerin yapıldığı, inisiyasyonların gerçekleştirildiği veya tanrılarla iletişim kurulan kutsal bir mekandı. Bu tür ritüeller dışarıdan bakanlar için karmaşık ve gizemli bir yapı olarak algılanmış olabilir. Labrys sembolünün yaygınlığı ve labirent kelimesiyle olası bağlantısı efsanenin sadece bir masal olmadığını, aksine Girit'in derin dini ve kültürel yaşamıyla iç içe geçmiş bir anlatı olduğunu gösteriyor. Bu teori, Minos labirentinin hem fiziksel hem de sembolik anlamda çok daha zengin bir geçmişe sahip olabileceğine işaret ediyor. Minos labirentinin etkisi antik çağlarla sınırlı kalmamıştır. Bu kadim yapı ve onunla ilişkili efsane, binlerce yıldır insanlığın kolektif bilinçaltında yer etmiştir. Labirent, edebiyattan sinemaya, bilgisayar oyunlarından psikolojiye kadar pek çok alanda kendine yer bulmuştur. Modern edebiyatta labirent genellikle bir arayışın, kendini keşfetmenin veya bir çıkış yolu bulma mücadelesinin sembolü olarak kullanılır. Filmlerde ve oyunlarda karakterlerin karşılaştığı zorlu engelleri veya karmaşık bulmacaları temsil eder. Psikolojide ise bilinçaltının karmaşık yapısını veya kişisel gelişim yolculuğunu ifade etmek için metafor olarak kullanılır. Labirent evrensel bir korku ve bilinmezlik sembolüdür. İçinde kaybolma korkusu, çıkış yolunu bulamama endişesi, insanlığın en temel kaygılarından biridir. Aynı zamanda bir hedefe ulaşmak için gösterilen azmin ve zekanın da bir sembolüdür.
Minos Labirenti bu evrensel temaları en güçlü şekilde temsil eden ilk ve en bilinen örneklerden biridir. Onun hikayesi insanlığın karmaşık doğasını, korkularını, umutlarını ve arayışlarını yansıtan bir ayna görevi görür. Bu nedenle Minos Labirenti sadece antik bir efsane değil, aynı zamanda insanlık durumunun zamansız bir sembolüdür. Minos Labirenti'nin gerçekliği sorusu bugün bile tam olarak cevaplanmış değildir. Arkeolojik bulgular, özellikle Knossos Sarayı, efsanenin gerçek bir temele dayanabileceğine dair güçlü ipuçları sunar. Ancak bu bulgular, efsanedeki gibi bir canavarın yaşadığı, çıkışı olmayan bir labirentin varlığını kesin olarak kanıtlamaz. Mitler ile arkeoloji arasındaki sınır, Minos Labirenti örneğinde olduğu gibi oldukça incedir. Mitler genellikle gerçek olaylardan, dini ritüellerden veya kültürel pratiklerden beslenir. Ancak zamanla bu gerçekler abartılır, sembollerle zenginleşir ve fantastik unsurlarla harmanlanır. Minos Labirenti, insanlığın bilinçaltındaki en eski korku ve merak hikayelerinden biridir. O, hem somut bir yapının hayalini kurduran bir gizem, hem de insan ruhunun derinliklerine inen bir metafor olarak varlığını sürdürür. Belki de labirentin gerçekliği, onun fiziksel varlığından çok, insanlığın hayal gücündeki ve kültürel mirasındaki yerinde yatmaktadır. Bu efsane, bize geçmişi anlamak için sadece arkeolojik kazılara değil, aynı zamanda hikayelerin ve sembollerin gücüne de ihtiyacımız olduğunu hatırlatır. Minos Labirenti, gerçek ile efsanenin iç içe geçtiği, insanlık tarihinin en büyüleyici ve düşündürücü sayfalarından biri olmaya devam edecektir. Bu gizemli yolculukta bizimle olduğunuz için teşekkürler. Sizce Minos Labirenti gerçekten var mıydı yoksa sadece efsanelerde yaşayan bir hayal mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Desteğiniz bizim için çok önemlidir. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.